Oy oy emzikleri konuşuyor.
Evet.
Oy oy.
Ben de öyleyim.
Bence bütün kadınlar böyle.
Pembe ve mor.
Ay düzenbazlık desem var. Abone olursanız çok bahtiyar olurum.
Mutlu oluruz. <laughs>
<laughs> Herkese selam arkadaşlar. Bu videoyla ilk kez karşılaşıyorsak ben Gülşah.
Ben Merve.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Merve'nin bebişi için internet alışverişi yaptı Merve.
Evet, bolca.
Bir sürü internetten paketler geldi. O da çok. Sen bayağı sabrettin değil mi açmamak için?
Of, evet. <laughs> Sırf bu video için. <laughs>
Bu bekledik yani. Koliler geldi. Bayağı da biraz alışveriş yaptık. Hadi o zaman ilk paketi açalım.
Paketimize başlayalım. Haydi bismillah. Neyle başlasak acaba?
Şununla başla, tam yakınımızda şu an.
Hadi başlıyorum.
Çok heyecanlı.
İçlerinde ne olduğunu da bilmiyoruz bu arada.
Bayağı önce sipariş verdik bunları arkadaşlar. Geldi, bekledik. Hepsinin toparlanmasını bekledik.
Hazır mıyız?
Video için birkaç gün bekledik falan derken.
Işıklarımı böyle koyayım.
O ne kız?
Ay bu emzik. Ay! Çıldıracağım. Küçücük.
Ay bu markaya bayılıyorum.
Tecrübe konuşuyor.
Dur. Bir dakika, kızlarımda da bu markayı kullanmışım.
<laughs> Ay tipe bak.
Abi çok güzel ya. Bir adet oy.
Erkek olduğu belli olsun. <laughs>
Yani bu ortasında boşluk olan oy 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 emzikleri konuşuyor.
Evet.
Oy oy. <laughs> Oy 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 oy.
Çarpay. Oy oy.
Bu ne be?
<laughs> Emzik.
Abi marka koyarsan böyle mi var? Oy oy.
Koyar.
Çocuğun hangi emzik markasını kullanıyor?
Ya pardon söyleyemiyorum da oy oy galiba.
Benimki oy oy. <laughs> Neyse hadi geçelim.
<laughs> Alalım.
En güzel tarafı ortasındaki boşluk var. Çocuk böyle emince içeriden görünüyor. Varan bir.
Evet, mavi yeşil.
Al baby to. Şunu açsana.
Şimdi şunu açmak istiyorum ya ben de. Ay bir sürü şey çıktı.
O ne? Ha, tamam onu aç.
<laughs> Hadi. Ay çıldıracağım.
O ne lan öyle?
Baksana banyo havlusu.
Açsana Merve, açsana bakalım.
<laughs>
Abi adamlar çok iyi katlamış ha valla.
Evet, biz de böyle katlayalım.
Asla öyle katlayamazsın. Çocuğu yıkadıktan sonra havluyu fırlatıyorsun doğalgazın üstüne.
Dur bakalım.
<laughs> Vallahi bak. Zaten yıkana kadar belin tutuluyor.
Ay. Şöyle burası kafa kısmı.
Ay Merve çok cici lan.
Çok güzel, yumuşacık değil mi?
Ay bu çok iyiymiş gerçekten.
Evet. Bu
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu müslin bezlerine bayılıyorum.
Ay.
İki tane kızım var. İkisini de bunlardan çok fazla kullandım. Havlu, mesela havlu müsait olmuyor. Yıkanma, yani kirli oluyor ya da yıkanmada falan oluyor. Yazları hemen bunları böyle hop banyodan sonra kullanıyorsun.
Yazın.
Deniz kenarında kullanıyorsun. Üstüne atıyorsun.
Yazın dışarı çıkarken.
Yazın dışarı çıkarken. Hava aldığı için de bunlar acayip kullanılıyor. Şunun desenine bayıldım.
Bu da böyle ayıcıklı.
Aa bu da çok ciciymiş kız. Ay ben en çok favorim bu galiba.
<laughs>
Aa hayır bu.
Hayır, sütlü.
<laughs> Bence bu.
<laughs> Çok aradık bunları ama desenlerini. Bu da bu şekilde. Süt desenli.
Şeyini beğendin mi?
Güzel bence.
Bence de güzel.
Bence çok güzel.
Çok güzel yapmış. Ay bu çok hoşmuş.
Böyle göstereyim.
Sütlü sütlü.
<laughs>
Okey.
Şöyle koyayım bebişimin.
Heh, arkadaşlar bu neden açık biliyor musunuz? <laughs> Anlatayım mı?
Anlat.
Merve evde yoktu. Tamam mı abi? Kargosu bana geldi.
<laughs>
İşte iki paket kargo geldi. Diyorum ki Merve aradım. Merve dedim bak paketlerin biri dolu var. Diğerini boş göndermişler. Diyor ki nasıl yani? Diyorum ki bak boş. <laughs> Hiçbir şey yok içinde.
Diyorum ki eldivendir o. Eminim.
Meğerse bebek eldiveniymiş. Bunlar çekici.
Eldivenleri
Bunu, ya bunların fiyatlarını hatırlıyor musun? Hatırladıkların fiyatlarını da söyle.
hiç hatırlamıyorum ya.
Tamam.
Evet,
<laughs> Açalım bakalım.
bu tahmin ettiğim şey.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kutu açma videolarını acayip güzel buluyorum. Hem çok izliyorum hem çekme...
Ben de aşırı izliyorum yani.
Acayip... Sen de mi izliyorsun? Bence bütün kadınlar bunu izliyor ya. Bakayım ne almışlar.
<laughs> Bence de.
Güzel mi?
Bayağı bir acı çekiyorum şu an kutu açmak için.
Gel gel, keseyim mi?
<laughs> Tamam.
Keseyim mi?
Aa, bu çatlak kremi.
Aa, bu
<laughs>
annelerin en sevdiği, en severek kullandığı marka.
Evet. Çok araştırdım. En güzeli buymuş gerçekten. Bayağı araştırdık yani.
Bio-Oil. Bu yağ değil mi Merve?
Bio oil. Ya evet.
Aynen. Peki kaçıncı?
5 aydan sonra kullanılıyormuş.
Heh, tam onu diyecektim. 5 aydan sonra kullanılması için.
<laughs> Evet.
Şu da açayım mı?
Ay bu aç hadi.
Hop diri.
O ne acaba ya?
Ben var ya hep şöyle açarım kutuları Merveciğim. Beceremem.
<laughs> Onu öyle.
<laughs> Çamaşır katlamayı da beceremem. Kutu açmayı da. Ay, bebek yağları.
Ne? Ya.
Bu arada Merve'nin ilk bebek alışverişi. Yani bebeğine ilk aldığı şeyler bunlar.
Kokusuna bakmam lazım.
Tamam, bunlar kilitleniyor zaten.
Ay.
Bunu açayım mı? Açtım.
İkisini de aç.
Aa, çok güzel. Sıkıyorum Merve.
Ay çok güzel kız.
Bebekten önce ben kullandım ama olsun. Teyzesi, halası.
Kokusunu bilmeden aldık ama dedik ki güveniyoruz.
Ne kadar kötü olabilir?
Aynen.
Pembe renk. <laughs>
Yorumlarına bakarak aldık açıkçası bunları.
Aynen bunu... Bu ay ellerim şimdi var parıl parıl parlıyor değil mi? Şunu kullanan varsa arkadaşlar Cansız Baby'nin alta yoruma yazsın. Ben de bunun morunu kullanıyordum. Ama yeni bir şey alırken şey oluyor mu Merve sende de? Ya pembe ya da mor alayım. Yani ne kadar kötü olabilir ki? Mesela yeşil ve mavi almam.
Evet ben de öyleyim.
Bence bütün kadınlar böyle.
Pembe ve mor alıyorum.
Aynen haydi devam.
Psikoloji.
Al bebeğim bunu sen aç.
<laughs> Şunu şöyle kız.
Sen ha, aynen. Aa o ne?
Ay bu çok büyük.
Hadi canım. Merve bu...
Bu devasa büyük.
Ay şu an çok mutluyuz. Hem ucuza almış Merve.
Ya ben şu kadar falan bir şey bekliyordum yalnız. Çok çok iyiymiş.
Merveciğim gözün aydın 3 yaşına kadar pişik yok.
<laughs> Yeterli gelecektir diye umuyorum artık.
Bir şey söyleyeceğim. Ama biz bunu yani bunu aldığında ben de yanındaydım, internetten aldığımızda 400 milimdi.
400.
Biz 400 milim idrak edemedik bence yani, anladın mı?
Şaka Şu kadar falan bekliyorduk.
Şöyle falan bekledik biz.
Evet. Devasa büyük bir şey çıktı yani.
Abi çok iyi ya. 5 çocuğa yeter bu, süper.
<laughs> Gerçekten.
Bunun ne kadar aldığını hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Ama bayağı uyguna aldık biz bunu.
100 küsürdü değil mi bu?
Evet.
Aynen. Sudo krem. Bebekleri yani bebeklerin en severek kullandığı pişik kremi diyecektim.
Pişik kremi. Tabii tercih ediyorlar.
<laughs> Bebekler bayılıyor. Annelerin severek kullandığı pişik kremi gerçekten etkiliymiş.
Ay, bunu da açalım.
Hadi sen onu aç. Ben de şunu çıkarayım.
Öndeyken.
Ha, bu da
Bunu da şuradan açalım.
neydi Merve? Bebek yıkama süngeri.
Banyo süngeri aynen.
Banyo süngeri. Şurada böyle bir şey var.
Ha, bu ağız mendilleriydi değil mi?
Aa çok güzel.
<laughs>
Kız ben var ya bayılıyorum böyle şey olanlara.
Kaç tane vardı bunun içinde?
10. 10'lu muydu? 12'li mi? 13'lü mü ne?
Onlu galiba. Evet, hepsinden ikişer tane var. Bu banyo süngeri yumuşacık bu arada.
Şunu bebek evi.
Gerçekten güzel.
Bebek evi. Onu şeyi kaç paraya aldın?
Baksana.
Neydi onun adı?
Şu içi falan açılıyor, sabun bir şeyler konuluyor.
Aa ben dedim ki <laughs> bir dakika.
<laughs> Yine ne dedin Allah aşkına?
Hiç bozuntuya vermedim. Bak biraz videoyu geri alın, tamam bak orayı izleyin. Versene Merve. Böyle yaptım. <coughs> Bu da banyo süngeri dedim, tamam mı? Şöyle şöyle yaptım. Aa yırtık göndermişler. Bozuntuya verme videodasın dedim. Ay düzenbazlık desem var. <laughs> Yalancılık desem var.
Her şey var.
Düşünemedim onu. Vallahi Merve sen nasıl aklına geldi bu?
Analık. Analık böyle bir şey Gülşah.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten aklıma gelmedi. İki çocuk büyüttüm. Yazıklar olsun bana.
<laughs> Ebekimin kitapları.
Devam.
Yeni kitapları.
Bakayım. Merve bu ne güzel. Meyveler. Patlangaç, patlangaç kitaplar.
Böyle katlanıyor falan.
Vallahi ben bunu deneyeyim mi bunu?
Küp oluyor falan. Hadi dene, ben de merak ediyorum.
Patlangaç. Çok mantıklı.
Bu da böyle kocaman bir kitap.
Ha, çok havalı. Çok güzel.
Aa evet bak öğretmek için.
Merve kapat. Hiç bozma. Çoluğun çocuğunu öğretirsin. İçine meyveli. Aa bu çok tatlıymış ya.
İncir, portakal. Bunu bu arada çok uygun aldım. 3 lira falan da herhalde bu ya. Öyle bir şey aldım. Ve kargo bedavaydı.
Vay vay.
Düşünün.
Yapıştır. Kargo bedavaysa alınır.
Bunu da aynı o şekilde öyle bir şeydi. <laughs>
İdeal arkadaş. Direkt böyle ortadan bunu yer Merve sonra. Yok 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 öyle değil.
Dur şöyle.
Dikine dikine. Heh.
Şuradan açalım.
Aa, harbi çok almışsın kız.
Bayağı, bayağı stoklamışım ben ya. Stokçu bir kadın <laughs> olduğum için.
Allah muhafaza. <laughs> Darın biter biter. Vallahi ama çok mantıklı.
Bu 900 ml bu arada. 900 ml'lerden 6 adet aldım ben. Çok büyük kampanyadaydı. <laughs> Baksanıza bitmiyor.
Abi çok mantıklı ya. Seni çok uzun süre rahatlıkla götürür.
Evet. Evet.
Bu da kaç tane var? 6 tane var.
Bunu üçlüsünü 900 ml, üçlüsünü 70 liraya aldım bu arada. Çok, gayet indirimdeydi.
Yani şöyle.
Evet, 70 liraydı.
70 lira.
Ben de 2 paket aldım o yüzden.
İyi. Süper. Ben bunu kızlara götüreyim.
<laughs> İnşallah.
6 tane var. Birini Ali'ye götüreyim.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Tamam. 1 numara. Bu da gayet indirimdeydi. İndirimde aldık biz bunu.
2 ve 5 kilo. Güzel, mantıklı.
Aynen.
Abi artık devir şeye dönmedi mi? Bence öyle oldu. Ucuz buluyorsan 2-3 tane daha alayım. Hazır uygunken yani.
Aynen.
Değil mi? Ben mesela sıvı yağlar...
Kullanılır diye düşünüyorum.
Aha, telefon çaldı.
Şunu da çekelim üstüne.
Hadi hadi devam boşver.
<laughs> Bebek bezimizi de böyle stokla aldık.
Burada ne var? Acayip merak ediyorum. Ne var burada?
Bu büyük ihtimal ıslak mendillerimiz.
Vay. Ama bir şey söyleyeyim mi? Merve. Ha, hep bu marka mı aldın? Güzel. Aa, bu ne marka?
İki marka aldık. Baby Turco. Yeni çıkmış, çok araştırdım bu arada gerçekten.
Aa, güzel. İçi abi full.
İçeriğinde alkol, paraben, parfüm, boya, SLS, SLS içermiyormuş. Bir de baktık kalitesine falan, çok güzel.
Kokusu nasıl? Kokusu.
Zeytinyağlı kokuyor.
Aa, çok güzel kokuyor.
Böyle.
Gerçekten güzel.
Bunu da çok uygun aldık bu arada. 12'li 60 adet. 12 tane paketi. 50 liraya aldık.
Hadi canım.
Evet. 2 koli artı 2 koli daha aldık. 4 koli de ıslak mendil stoğumuz var şu an. <laughs> Şunu da koyalım.
Bunların çocuğunun masrafı bitmiş anam 2 yaşına kadar.
<laughs> Evet. <laughs> 2 yaşına kadar ıslak mendil falan yok. Bu kadar.
Şampuan da okey. Evet, bitti mi?
Bitti.
Ay ben sevdim bu videoyu, bir daha çekelim.
<laughs> Bence de. Bir dahaki alışverişimizde bunun devamı gelecek.
Aynen, bunu yapalım. Ha, ve seninle biraz video çekelim.
<laughs> Evet, çekelim.
Tamam. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Size böyle gerçekten en doğal halimizde bir şeyleri anlatmaya, göstermek istedik.
Aynen öyle.
Kanalıma abone olursanız çok bahtiyar olurum.
<laughs> Mutlu oluruz. <laughs>
<laughs> O zaman herkese Allah'a emanet. Hoşçakalın.